Ya, lafı kıvırmayalım ya. Gerçeği anlatayım. Biraz gerileceksin yalnız. Hazır mısın? <clears throat> Gerçek ya. Çekecek seni. Ekrana çekecek. Video bu adam falan diyeceksin. <laughs> Gerçeği söyleyeceğim sana. Yecücler canavar falan değil. Yani yerin altında falan değiller. <laughs> Yecüc Mecüc hikayesindeki hani gölleri kurutacak denilen Yecücler girilmiyor ağzından. Türkler. <laughs> Bu nasıl Türkler? Erdoğancı, AKP'ci, Amerikancı Türkler. Türkiye'yi sömürten Türkler. Öylesine sömürtüyor ki, öyle kendisi de öylesine talan ediyor ki Türkiye'sini satıyor, özelleştirme bahanesiyle şuna buna. Göller bile kuruyor. Türkiye'nin amına koyuyor işte. <laughs> İşte bu ak tayfa. Harami tayfası yapıyor bunu. Evet. Bir dakikada bitti. Bak Yecücleri çözdün. Tepende Yecücler. Erdoğan'ı seçmeyerek Yecüclerden kurtulabilirsin. Yecüc, Mecüc, Mecüc de Irak'takiler. Barzani. Trump'ın adamları. Bunlar da Biden'ın adamı. Erdoğan Biden'la anlaşmıştı, evet. Obama'yla daha doğrusu ama onun yerini Biden aldı işte. Bu. Göllerin kuruyor, görmüyor musun? Van Gölü bile daralacak diyor. Kaç tane kurumuş göl haberi var, görmedin mi? Uyumaya devam et o zaman. <laughs> Erdoğan'ı seçmeye devam et. Yecücleri seç. Sana da son duanı et. Çünkü o kadar zulme uğrayacaksın ki artık yerler sallanacak böyle. Biliyor musun? Evet. Edindiğimiz bilgiler ışığında gölleri kurutacak Yecücler. Erdoğan ve tayfası. Cüce deve hikayesi bu. Erdoğan cüce deve, cüce de Barzani. Amerikancı Türk ve Kürt. FETÖ, RTÖ ya da FETÖ, RTÖ ne diyorsan. Türkiye o yüzden belini doğrultamıyor, 20 senedir sürünüyor. Yani, bu kadar bitti. Yecüc Mecüc, FETÖ, RTÖ işte. Türk ve Kürt.
Hı hı. Bitti. Daha ne diyeyim? Okay. Evet, peki bunu fark edip size anlatan kim? Diyorum ya Twitter'da demiştim. Baş harfi M. Beş harfli. <laughs> Söyleyeyim mi? <laughs> Bilirsin, anladın. İsa Sanlan Mehdi. Benim evet. Like yap, duyur. Tür Mehdi burada. Erdoğan Yecüc lideri devedir. Evet. Bazen de cücedir. Mecüc mü oluyor hangisi ise işte. İsa sanla Mehdi'den gerçeği öğren işte. Ondan Türkiye belini doğrultamıyor bir türlü, batıp duruyor. Sürülüyor çünkü sömürülüyor. Süründürülüyor. Anladın mı? Kapitalistler bak hatta son bir haberi paylaşayım. Buna gidilir. Hafızamdan aktarayım, geçtim oraya şimdi. Yani hayatı zorlaştırdığı yetmiyor. Karada barındırmıyor Türk halkını. Da dilense içeri alıyor. Ki bunu yapması yasak dinen. Dilenciyi sakın ha diyor. Bak aslında azarlayamazsın. Sen zabıtalarına falan azarlıyorsun. Yani Kur'an'a karşı geliniyor bu ülkede, evet. Yani nasıl dindarlarsa ya Allah bismillah. <laughs> Naylon bunlar ya. Peki. Münafık alayı. Hı hı. Müslüman görünen münafıklar, kafirler yani. Müslüman görünüyor ama değil. Kafir. Namaz kılan kafirler, evet. Amerikan'la anlaşıyor. Amerika'da ülkeyi sömürtüyor. Durumumuz bu. Yani, son noktayı söyleyeyim. Denizde bile rahat vermiyor adam. Yani endüstriyel avlanma yapanlara, şirket sahiplerine, patronlara çalışıyor. Zengin daha zengin olsun diye uğraşıyor. Dengeyi bozuyor. Çaktım mı işi? Haberi vardı da gördüm. Yani balıkçılar, amatör balıkçılar şaşkın. Şirket sahipleri öncelik veriliyor. Onlar toparlıyor her şeyi, bitiriyor bütün balıkları. Bunlar sonra denizden bile sana böyle yapıyor Erdoğan yani. Yecüc lideri deve Erdoğan. Sahte diplomalı Erdoğan. Sana denizde bile böyle yapıyor yani. Anladın mı? <laughs> Yani bu milletin de artık hak ettiği mi bu nedir? Türkiye'nin üçte biri, üçte ikisini beceriyor yani. Yani adaletinizi sikeyim ya. <laughs> Harbiden. Milletiniz olarak adaletini tıt, hadi sansür koyalım. Tıt kim ya? <laughs> Çocuk çocuk izliyordur değil mi? Ha, iyi. Herkes biliyor. Yani 5 yaşında çocuk amına kodum diyor ya. Bu Türkiye böyle.
Anladı anladı diyor. <laughs> Türkiye böyle küfürle büyüyor. Ne yapabiliriz? Küfre zorlanmış bir millet. Lan denizde bile rahat göremiyor. Bak denizde avlamak istiyor. Dur diyor. Sen dur diyor. Şirket sahipleri sana böyle yapıyor. <laughs> Yani zenginlik alıyor, seni takmıyor. Niye? Amerikan şirketi ondan. Türk falan değil onlar. Türk'ü süründürüyor onlar. <laughs> Anladın mı? Başörtülü sürtükleriyle Türkiye'yi süründürüp dibe vurduruyorlar. Gerçek bu işte. <laughs> Başörtüsü de emir değil. Sürttük. Sana söyledik değil mi? Emir değil dedik. Yine de o deveyi tuttun. Cehenneme hak ettin sürtük. Cehenneme git bakalım. Sıcak bir yerde yanabilecek misin? Nasıl Mehdi ya? Ya bazen ben de diyorum ya nasıl Mehdi'yim lan ben de. Ben Lucifer'ım galiba demeye başladım. <laughs> Görüntüde öyleyim doğru. Satanist, psikopat böyle Lucifer gibi görünüyorum ama Mehdi görünüyorum. İşaretler bende. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Lucifer görünen Mehdi'yi ne yapacaksın? Kim ne yapacak takmıyor işte, bir kişi bir kişi <laughs> takip ediyor. <laughs> Şeyde, Twitter'da. O da acıdı da takip etti herhalde. Kim bu ya ne falan. Eh, yarın Muhammed'le siz karşılaşacaksınız çocuklar. Hı hı. Şefaat ya Resulallah diyeceksiniz. O size böyle yapacak. <laughs> Sen benim anlattığım adama ne yaptıysan yani bana ne yaptın böyle yaptın değil mi? Sen deli değilsin, deccalsin dedim. Allah sana sen Müslüman değilsin canım. Böyle yapacak herhalde. <laughs> Şefaat he? Sen burada kime şefaat ettin? Ülkenin talan yapan Erdoğan'a yardımcı oldun. Hı? Üçte bir, üçte ikiyi becerdi. Adaletine dıtladığımın herifleri. Neyse. <laughs> Ay adaletinize tut. Kıyım. <laughs> Adaletine. Başlatma. Ha, Mehdi deli diye bıraktınız. Deccal dediniz. Bendim ulan. İdiotlar. Kafa kesmiyorum diye mi inanmadın? Ne diyeyim ya? Ne diyeyim yayınlayayım mı? Gerçekler bilinsin. Zaten kimse takmıyor ki. Delinin teki diye geçiyor. İyi.
Yayınlayayım ya. Ne yapayım ya? Uyku şaşkını şimdi bir de zırbalamayayım. Yecüc'te anlattık işte. Gerçek Yecüc Mecüc, evet, Cücele ve hikayesi şu an aktif. Ve çoğunluk uyuyor. Çoğunluk Yecüc'lerin liderini ben sanıyor. Öbürü de Mecüc'lerin liderini ben sanıyor. Türk ve Kürt. Gerçekleri bilin arkadaşlar. Hadislerde Mehdi'ni sana Deccal diye yutturmuşlar, anladın mı? Ha, sarıklı Mehdi'mi bekliyordun. Amerika'da gibi sen yaşattın kardeşim, ne kızıyorsun bana? <laughs> Amerika'da gösterdin, kimi gösterdiysen, kimi görürsen onlardan olsun diyor ya. Hadis var ya, peygamberin hadisiymiş galiba. Bilmiyorum. Irakçıları gösterdin, onlar gibi olduk işte. Yani Lucifer gibi Mehdi oldun. Anladın mı? Yeah. <laughs> Gençliğime ulaştı şimdi. Değişik davranışlarım olabilir. Öldürdünüz oğlum. Aç bıraktınız, peynirimi kestiniz. Sigarayı bırakamadım, bırakamayınca da peynir de kesilince hastanelik oldum işte. O anda da işte bir geçiş dönemi oldu, evet. Evken oldum. Hani God of Fire and Thunder diyorlar ya. <laughs> Yakarım yakarım. <laughs> Öldüm oğlum, öldüm. Öldüm öldüm dirildim. Sayenizde Yecücler. Gerçek bu işte. Derim diyeceğim, ne diyeceğim, ne dersen de. Ne halin varsa gör. Türkiye kapitalizmin merkezi yapılacak. Yecüclerin lideri Erdoğan, evet. Öbürü de Irak'a ne yapacaksın? Her şeyi söyleyecektim. Mukteda var ya, Mukteda. Mukteda Irak'taki direnişçi mi nedir? Müslümanların lideri mi falan mı? Mukteda'ya önce yapmıştım gerçi ama dikkat aldım, bilmiyorum ne haldeler gibi, her şeyi bilemem ki, her şeyi göremem. O izin verdiği kadar. Ben yine de hatırlatayım. Çin'den yardım alsın. Taliban gibi yapsınlar. Ama o zaman belki bir şansları olur. Çin ya da Çinci İran. Çin İran'a yerleşmiş ya. Oradan destek alıp, ama İran da kolluyor gerçi, mezhep olayı var. O zaman herkes benimle birleşsin ya. Boşuna hırgür yapmayın o zaman. Öyle yapın. Yecüc ve Mecüc Deccal'de birleşecek yani. Bak Deccal diyorsunuz ya. Mehdi'sinde birleşecek yani. Deccal görünen Mehdi'de. Yani Lucifer diye bilinen Mehdi'de mi diyeceksin, ne diyeceksin? Karışık biraz. <laughs> Ama Peygamberin anlattığı bendim, evet. Hı.
Sarıkta olmamı bekleme. Amerika'da gibi sen yaşattın kardeşim. Rock müzik dinlettim falan. Mehdi olduğumu bilmeden önce rocker'dım ben. <laughs> Oh yeah. <laughs> Anladın mı? Evet. Biraz kafa karıştırıcı bir durum biliyorum ama Mehdi benim işte. Yecüc ve Mecüc de Türk ve Kürt FETÖ RETÖ işte. FETÖ FETÖ. Yani şey. Bunları bilin. Gerçeği anlatıyorum sana işte. Kimse bizi uyarmadı deme sonra. Çözümü de anlattım. Her şeyi anlattım videolarda. Türkiye'yi Amerika yapabilirsiniz. Lucifer'la. <laughs> Lucifer bilinen Mehdi ile. Ama Muhammed'in altı işaretler. Ben de 6-7 tane gösterdim. Kör müydün? Göremedin. Ya da işaretleri bilmiyordun. Neyse. Ya ben buradayım dedim. Evet, top sizde. Yani körlük edersen kendine edersin. <laughs> Ülken Arabistan olur. Ve Erdoğan da kral olur. Sen de altında inlersin. <laughs> Tamam mı canım? Hı. Bu kadar. Mehdi benim. Beğenemediysen iyi çeker giderim. Ne yapayım? Ben görevimi yapıyorum. Uyarıyorum işte. Yecüc mecüc FETÖ Türk ve Kürt. Ve kurtulmaların tek yolu da benim. Yani liderleri uyanması lazım. Onların liderliğinde uyanması lazım ki Türkiye Amerika olması lazım da kurtulabilirsiniz. Bu şekilde. Başka bir çözüm yok. Anlattık işte videolarda. Papağanlık ettirme. <laughs> Tamam, bitti. Evet. Ha, beni es geçiyor diyelim Yecüc Mecüc. Takmıyor. Siz onları takmayın. Kapatın. AKP'yi kapat. HDP'yi kapat. Eski Türkiye'ye dön. Bu kadar. Kuzey'le ilhak et. Adaları da geri al. Yönetimi de bana ver. Lucifer'a itaat et sen. <laughs> Mehdin oluyor. Tamam mı? Hadi adam olun artık, akıllanın. Türkiye yeterince dibe vurmadı mı? <laughs> Sen bilirsin. Ben görevimi yapıp uyardım. Mehdi benim ben. Lucifer Mehdi oluyor, evet. <laughs> Elin teki sanmazsan kurtulursun. Öyle önceki bu ya yemiş kafayı dersen o da Armageddon'u bekleyeceksin. Ha? Karışsa birbirine gireceksiniz de. O da ortalık karışsa seneye diyorlar. <laughs> Tamam, bu kadar. Ben kaçayım artık, süre doluyor zaten. Hı. Anlattık işte gerçekler benim anlattığım gibi. Beni dinleyen gerçeği görür. Dinlemeyen ebesinin nikahını görür. Seneye. <laughs> Armageddon.